Peru And Dağları'nın yükseklerinde bulutların arasında gizlenmiş antik İnka şehri Machu Picchu bulunur. Bu UNESCO Dünya Mirası alanı, dünyadaki en ikonik ve gizemli arkeolojik harikalardan biridir. 1911 yılında Hiram Bingham tarafından yeniden keşfedilen Machu Picchu, İnka medeniyetinin büyüleyici tarihine ve mimari hünerine bir bakış sunuyor. Bir dağ sırtında tehlikeli bir şekilde yer alan nefes kesen kalıntıları her yıl milyonlarca ziyaretçiyi büyülemeye devam ediyor. Quechua dilinde yaşlı zirve anlamına gelen Machu Picchu, 15. yüzyılda İnka İmparatoru Pachacuti döneminde inşa edilmiştir. Şehrin tam amacı bir sır olarak kalmaktadır. Ancak teoriler bunun bir kraliyet mülkü, bir dini merkez veya stratejik bir askeri üs görevi gördüğünü öne sürmektedir. Uzak konumu ve etkileyici surları bu hipotezlere kesinlikle güven vermektedir. Orijinal işlevi ne olursa olsun, Machu Picchu bugün inşaatçılarının yaratıcılığının ve sanatının bir kanıtı olarak durmaktadır. Şehrin And Dağları ile Amazon Yağmur Ormanı arasında yer alan stratejik konumu eşsiz ve biyolojik çeşitliliğe sahip bir ortam yaratmaktadır. Kalıntıları çevreleyen gür bitki örtüsü çok çeşitli flora ve fauna için bir yaşam alanı sağlamaktadır. Yamaçlarda otlayan ikonik lamalardan bulut ormanlarında dolaşan zor bulunan gözlük ayılarına kadar Machu Picchu'nun doğal güzelliği mimari ihtişamıyla yarışmaktadır. Machu Picchu'ya yolculuk genellikle tren yolculukları, otobüs yolculukları ve yürüyüşlerin bir kombinasyonunu içeren başlı başına bir maceradır. Zorlu ancak ödüllendirici 4 günlük bir yürüyüş parkuru olan İnka Yolu, nefes kesen manzaralar ve bölgenin çeşitli manzaralarını deneyimleme şansı sunmaktadır. Ziyaretçiler bölgeye ulaştıklarında antik kentin ve çevresindeki dağların hayranlık uyandıran manzaralarıyla ödüllendirilirler. Machu Picchu'nun tarihi gizem ve spekülasyonlarla örtülüdür. Güney Amerika'da geniş bir imparatorluğa hükmeden oldukça gelişmiş bir medeniyet olan İnkalar, şehrin inşası veya amacı hakkında hiçbir yazılı kayıt bırakmadılar. Machu Picchu hakkında bildiklerimiz arkeolojik kanıtlardan, nesilden nesile aktarılan sözlü tarihlerden ve İspanyol sömürge hesaplarının yorumlarından gelmektedir. Machu Picchu'nun İnka İmparatorluğu'nun zirvesinde 1450 civarında inşa edildiğine inanılmaktadır. Şehrin inşası İnka topraklarını askeri fetihler ve stratejik ittifaklar yoluyla genişleten güçlü bir imparator olan Pachacuti Inca Yupanqui'nin hükümdarlığı ile aynı zamana denk geldi. Doğal savunmalara sahip bir dağ sırtında yüksekte bulunan alanın stratejik konumu, buranın kraliyet sığınağı, dini bir kutsal alan veya askeri bir karakol olarak hizmet vermiş olabileceğini düşündürmektedir.
Diğer birçok İnka şehrinin aksine Machu Picchu 16. yüzyılda gelen İspanyol fatihler tarafından asla ele geçirilmedi. Şehrin uzak konumu ve İspanyol fethinden önce sakinleri tarafından terk edilmiş olması onu yıkımdan kurtarmış olabilir. Bununla birlikte terk edilme nedenleri tarihçiler arasında hala bir tartışma konusudur. Machu Picchu'nun 1911 yılında Amerikalı kaşif Hiram Bingham tarafından yeniden keşfedilmesi, kayıp şehri dünyanın dikkatine sundu. Yale Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan Bingham, İnkaların son kalesi Vilcabamba'yı ararken kalıntılara rastladı. Bulguları İnka tarihi ve arkeolojisine büyük bir ilgi dalgasına yol açtı ve Machu Picchu'yu Güney Amerika'daki en popüler turistik yerlerden biri haline getirdi. Machu Picchu, İnka medeniyetinin dikkat çekici mühendislik becerilerini ve sanatsal duyarlılıklarını sergileyen mimari bir başyapıttır. Şehrin karmaşık taş işçiliği, hassas astronomik hizalamaları ve doğal çevreyle uyumlu entegrasyonu onların yaratıcılığının bir kanıtıdır. İnkalar taş yapı ustalarıydı ve Machu Picchu da bir istisna değil. Şehrin binaları, tapınakları ve terasları duvar örgüsü olarak bilinen bir teknik kullanılarak inşa edildi. Bu harç kullanılmadan büyük taşların dikkatlice şekillendirilmesini ve birbirine oturtulmasını içeriyordu. Taşlar o kadar hassas bir şekilde kesilmişti ki aralarına bir bıçak bile sokulamıyordu. Bu olağanüstü işçilik yapıların çoğunun yüzyıllarca süren depremlere ve erozyona dayanmasını sağlamıştır. Machu Picchu'nun en çarpıcı özelliklerinden biri de karmaşık teras sistemidir. Dik dağ yamaçlarına oyulmuş bu tarım terasları birçok amaca hizmet ediyordu. Ekin yetiştirmek için verimli toprak sağladılar. Toprak erozyonunu önlemeye yardımcı oldular ve yağmur suyunu sulama için yönlendirdiler. Teraslar, İnkaların tarımı anlamalarının ve zorlu ortamlara uyum sağlama yeteneklerinin bir kanıtıdır. Şehrin düzeni ayrıca İnkaların doğa ve astronomi ile olan derin bağlantısını da yansıtmaktadır. Binaların çoğu ana yönlere ve gün dönümü ve ekinoks gibi astronomik olaylarla hizalanmıştır. Örneğin şehrin en yüksek noktasında bulunan törensel bir güneş saati olan Intihuatana taşının güneşin hareketlerini izlemek için kullanıldığına inanılmaktadır. Alanın And Dağları ile Amazon Yağmur Ormanı arasında yer alması eşsiz ve biyolojik çeşitliliğe sahip bir ortam yaratmaktadır. Bulut ormanı olarak bilinen bu geçiş bölgesi birçoğu dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan çok çeşitli bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapmaktadır. Machu Picchu'yu çevreleyen bulut ormanları bir botanikçinin cennetidir.
Orkideler, eğrelti otları ve bromeliatlar dahil olmak üzere bölgede 3000'den fazla bitki türü tanımlanmıştır. Gür bitki örtüsü, maymunlar, kuşlar ve böcekler dahil olmak üzere çok çeşitli hayvanlar için bir yaşam alanı sağlar. Kuş gözlemcileri bölgede kaydedilen 400'den fazla kuş türünü görmek için Machu Picchu'ya akın ediyor. Canlı turuncu tüyleri olan And horozu özellikle değer verilen bir manzaradır. Diğer önemli kuş türleri arasında dünyanın en büyük uçan kuşu olan And kondoru ve çiçekler arasında uçuşan sinek kuşları sayılabilir. Bulut ormanları ayrıca Güney Amerika'ya özgü tek ayı türü olan gözlük ayısı da dahil olmak üzere çeşitli memelilere de ev sahipliği yapmaktadır. Bu zor bulunan yaratıklara rastlamak nadir olsa da varlıkları Machu Picchu'nun doğal harikalarının cazibesine katkıda bulunmaktadır. Daha fazla bu tarz video için takipte kalın.